Muhteşem bir bölümü arkada bırakacağımız, muhteşem bu pazartesi gününe geleceğimiz son iki günde neler yaşayacağız bu bölümde. Hepiniz bu videoyu izleyin arkadaşlar. Beğenin, yorum atın ve abone olmayı unutmayın diyorum. Muhteşem bilgiler sizlere vereceğim. Evet, şimdi hemen başlayalım. Yamaç Erdenet. Acaba gerçekten Yamaç Erdenet mi akıllarda sorusu bulundu. Peki biz bu senaryoyu nasıl işleyeceğiz? Şimdi bakın, biliyorsunuz fragmanda gördük. Son sahnesinde Selim gidiyor, Cumali diyor ki Yamaç Erdenet'in yanına geçmiş diyor. Selim ve Cumali, Selim, bence Selim artık aksiyonlara katılabilir. Cumali sayesinde olacak bu arkadaşlar. Cumali'nin zorlaması değil. Cumali'nin artık Çukur'u tamamen Erdenetlere karşı yapacak. Ama ilk önce Erdenetlerin karşısına Yamaç'ı koyacak. Arık Böke'yi değil, Cengiz Erdenet'i değil, Ogeday Erdenet'i değil. Evet arkadaşlar, doğru duydunuz. Ogeday Erdenet artık diziye girişini yapacak. Oyuncusu belli oldu. Size demiştim, her bittiğinde size tüm oyunculardan bahsedeceğiz demiştim. Zaten oyuncunun adını ve resmini şu an zaten görüyorsunuz. Zaten Çukur dizisine girip Ogeday Erdenet'i yakıştırabilecek yorumlara baktığımızda iyi ama herkes keşke daha iyi bir olabilirdi, daha iyi olabilirdi dedi. Ama biz bunlara aldanmayalım arkadaşlar. Neden? Çünkü Çukur'a her gelen karakter Çukur'la hep bir bağlantısı oluyor değil mi arkadaşlar? Biz bunu izleyeceğiz. Yine senaryosu olacak Ogeday Erdenet'in. Peki şimdi Ogeday Erdenet diziye ne zaman girecek? Yamaç Erdenet konusu ne olacak? Arık Böke nasıl kurtulacak? Hepsinin cevabını şimdi veriyorum arkadaşlar. Şimdi ilk önce Yamaç Erdenet'ten başlayalım. Yamaç Erdenet tabii ki değil yani. Yamaç Erdenet'in yanına geçtiği için biz öyle bir konu yapıyoruz. Yani öyle bir ironi falan yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi ne olacak? Fragmanda gördüğümüz üzere Yamaç artık Cengiz Erdenet'in zoruyla Erdenetlerin yanına geçiyor. Erdenetleri korumak için Erdenetlerin yanına geçiyor. Neden? Cengiz Erdenet istediği için. İlk önce bunu tetikleyen şey Arık Böke'nin kaçırılması. Yani Seren gel Arık Böke kaçırıldı amca dediğinde Cengiz Erdenet artık Yamaç Erdenet işini yapmaya başladı ve bitirdi. Direkt bitirecek. Bir bölümlük yapacak bunu Cengiz Erdenet. Yani bir bölümlük derken bir bölümde Yamaç'ı yanına alacak. Yani bir bölümlük yanına durmayacak tabii ki. Sezonun büyük bir bölümü Yamaç'ın Erdenet'lerin yanına geçmesini, Erdenet'lerin yanında olmasını planlıyorum ama yanında derken Çukur'a zarar vermeyecek bir şekilde Erdenetlerin yanında olacak. Zaten Cengiz Erdenet'in gözü pek Çukur'da değil. Farkındaysınız. Yamaç için Çukur'u yok edeceğini falan bahsediyordu. Park yaparım falan diyordu. Yamaç korkutmak adına. Asıl Cengiz Erdenet'in Yamaç'ı yanına alma nedeni düşmanlarına karşı çok iyi bir kahraman olacak Erdenet'in yanında. Arık Böke'den pek beklentisi vardı ama Arık Böke'nin o beklentisinin karşılığını alamadı Cengiz Erdenet, değil mi?
O yüzden Yamaç'ı alacak arkadaşlar yanına. Yamaç'la beraber ilk önce o görünmeyen gizemli karakter, gizemli adama. İlk önce o, bak bu Nedim karakteri biraz daha uzar. Yani uzar derken gizemli adamı biz görünce büyük ihtimalle Yamaç'ı on düşmanlığını göreceğiz. Ama o karakter, şimdi akıllarda bir soru var. Ogeday Erdenet mi o karakter, değil mi? Şimdi herkes bunu merak ediyor. Ben düşüncemi paylaşmıştım. Düşüncem yanlış çıkar, doğru çıkar. Ben Ogeday'ın Erdenetlere karşı olacağını düşünmüyorum. Bu konu daha hiç açılmadı. Benim ilk düşüncem bu. Bakalım ilerleyen bölümlerin senaryolara göre yine sizlerle bilgilerimi, düşüncelerimi paylaşırım. Mantık olarak ya, çünkü neden düşman olsun? Yani ben onu anlayamıyorum. Bunu biz biraz daha Ogeday'ı tanırsak, Cengiz Erdenet'in ağzından Ogeday'la alakalı bir şey duyana kadar biz onun tam emin olamayız. Ben sadece düşünceyi paylaşıyorum. Evet. Şimdi ne dedik? Yamaç Erdenet konusunu açtık size. Ogeday Erdenet konusuna giriyoruz şimdi. Ogeday Erdenet diziye girişinde ne yapacak? Şimdi bu da meçhul. Bu da meçhul. Evet. Şimdi haklısınız. Şimdi peki Ogeday Erdenet Çukur'un yanında mı? Çukur'un yanında olmayacak. Kesinlikle Çukur'un yanında olacak bir düşüncesi kapılmasın. Tabii senaryo şöyle bir şey yapabilir. Yamaç'ı Erdenetlerin yanına koyup Ogeday Erdenet'i Koçovalı'nın yanına koyup Ogeday Koçovalı da yapabilir. Ama ben bunu Cumali'nin yapacağını düşünmüyorum. Cumali hiçbir Erdenet'i yanına almayacak. Çünkü kendi kardeşlerinden biri Erdenet'lere geçti. Cumali kafasına bakıyoruz değil mi? Şu an Cumali kafasına girelim. Yamaç babamı öldürdü. Onun intikamını almadım. Kardeşim dedim. Ama çukurdan yolladım. Gitsin gitsin. Bizden Allah, bizden uzak. Allah'a yakın olsun dedi. Tamam mı? Hem bunu diyor. Şimdi Selim'den haberi alınca da bakıyor Erdenetlerin yanına geçiyor. Artık Cumali'ni düşünecek. Artık senin sonun geldi oğlum diyecek. Ama senin sonun derken Erdenetler üzerinden Yamaç'a yürüyecek. Ben Cumali'nin en sonunda Yamaç'ı tabii ki de öldürmeyecek. Tabii ki her şey ortaya çıkacak. Her şey Vartolu sayesinde ben ortaya çıkabileceğini düşünüyorum. Ama Vartolu bu konuyu biraz daha hafifletecek. Peki Yamaç Koçovalılara ne zaman geçecek? Bu akıllarda soru var. Bu Yamaç Koçovalılara 25 bölüm, yani 25 bölüm, ne, hep 25 bölüm diyorum, hep 25 bölüm diyorum. Çünkü Yamaç değil. Bu sezonun liderliği Çukur'da Cumali'de olacak. Şimdi herkes bekliyordu Cumali başa geçsin, Cumali icraatlara başlasın, Cumali assın, kessin. Herkes onu bekliyordu değil mi? Çok Cumali'de harcayacaklar neredeyse diyorlar. Alın size işte Cumali Koçovalı liderliği başlıyor Çukur'da. Daha biz bunu daha hiç görmedik ilk 3 bölümde. Neden? Çünkü ilk 3 bölüm sezonun 3. sezonu finali gibiydi. Yani biz 3 bölümde 3. sezonu bitirdik. Artık 4. sezon 4. bölümde tamamen biz 4. sezonu izlemeye başlayacağız. Hep zaten bilinir bu. İlk 3 bölüm diziyi anlatır.
Dizide neler olacak? Biz de bunlardan bahsedeceğiz. Ama şimdi asıl senaryo ilerleyecek bölümler 4. bölüm 5, 6, 7, 8 devamı olacak. Sezon finali son 3 bölümü kala. Değil mi? Hep bunlar olur. Senaryo ilerlemeye artık başlıyoruz. Senaryoya giriyoruz artık 4. sezon 4. bölümüne. Senaryoya girmesiyle beraber biz de burada olacağız arkadaşlar. Tüm detayları sizlere aktarmaya çalışacağız. Ögeday Erdenet konusunda nasıl bir bilgiler gelirse karşımıza, benim tahminim söyleyeyim size, bu bölüm çıkmayabilir. Bu bölüm çıkmaz. Gelecek hafta 5. bölüme hazırlık yapılıyor olabilir. Ama bence erken bir giriş olacak Ögeday Erdenet için. Biraz daha biz Arık Böke'yi bence izlememiz lazımdı. Daha çok görmemiz lazım. Çünkü Aras Bulut İynemli ve Barış Arduç'un başrolünde şu an Çukur dizisini izliyoruz biz. Evet, bu konuları hepsini size paylaştık. Peki sizler Çukur'un yeni bölümünün fotoğraflarını görmüşsünüzdür, değil mi? Nehir'in bıçak sahnesi var. O Nehir'in bıçak sahnesinde neler olacak? Bence Yamaç ya Nehir'in yanına gidecek ya da Nehir bir yere gidip bir yerini görecek. Bence Yamaç Nehir'in yanına gitme ihtimali var ya da başka bir yerde, başka bir de olabilir. O yüzden Nehir de bir böyle şey yapacak. Uzak dur benden falan niyasına falan bir şey yapacak. Şimdi Efsun karakterine geldiğimizde Efsun bu bölümde neler yapacak? Efsun her zamanki gibi Cengiz Erdenet'in yanında durmuş olacak. Yamaç Efsun'a kırıldı Cengiz Erdenet'in yanında diye. Abi Yamaç Cengiz Erdenet has adam oldu ya. Harbi böyle oldu. <laughs> Yani bu şey mi ben sana benzedim. İçerideki yani Sarp'la neydi lan adamın? Ha, Kebapçı Ceylan'ın yanına geçmeden ki Arık Böke şu an Davut, tamam mı? Şu anda Yamaç Kebapçı adam olarak Sarp olacak. En has adam olacak. Yani bunu ayıkın. Şimdi peki ayıkın dedim. Tabii Akın Koçovalı. <laughs> Abi Azer Koçovalı. Evet Azer abi, ben ne diyorum Allah söyletin abi. Azer Kurtuluş. Azer Kurtuluş fotoğraflara bakarsanız eğer Karaca ile bir fotoğrafını görüyoruz. Bir sahnesi olacak. Azer'le Karaca sahnesi derken hayal bir sahne olacak. Karaca'nın Azer'in kollarına yattığı bir sahne var. Bence bu Karaca Azer'i öldürdükten sonra bir sahne düşünecek Karaca. Evden çıkarken, otelden çıkarken, yani otel miydi, ev miydi tam hatırlamıyorum. Oradan çıkarken görecek orayı ve oradan bir şey yapacak yani. Evet, öldü. Azer Kurtuluş ölecek. Güzel bir sahne olacak. İlk sahnelerde izleyeceğiz bunu. Ben 10-15 dakika Azer Kurtuluş'u iyi bir izleyeceğimizi, Azer'in biraz hikayesinden bahsedilebileceğini düşünüyorum. Gerçi hikayesinden bahsedildi ama bilmiyorum. Yani üzücü bir olay olacak. Sonradan kesin televizyonları kapatan olur. Kanal değiştirenler olur. Azer Kurtuluş öldükten sonra.
Peki gelelim son konumuza ve en önemli konuya. Arık Böke'yi kim kurtaracak? Tamam, bu konuya geliyoruz arkadaşlar. Arık Böke'yi fragmanda gördüğümüz aksiyon sahnesi, Yamaç'ın tek tek adamları indirmesi, Arık Böke'yi kurtarması olacak orada. Arık Böke'yi kurtaracak. Arık biraz Yamaç'a minnet duyuyormuş gibi babasını öyle götürecek ama biz Yamaç'la Arık'ın ilerleyen bölümlerde dövüş sahnelerini tekrardan izleyeceğiz. 4. sezon 1. bölümde ne güzel bir sahne izledik değil mi? Bunu ilerleyen bölümlerde tekrar tekrar izleyeceğiz. Ama bu daha erken. Ama şey konusu başlayacak. Yani bu iki bölüm Arık biraz sanki Yamaç'ın yanındaymış, Yamaç'a minnet duyuyormuş gibi babasını hissettirecek. Yamaç da tabii bunu yemeyecek. Ama ilerleyen bölümlerde bir kavga sahnesi olacak. Peki. Şimdi Cumali ne zaman icraatlara geçecek? Cumali ne zaman Yamaç'a karşı artık icraatlarına başlayacak ya da Cengiz Erdenet'in en iyi adamlarına başlayacak? Peki Yamaç ne zaman Cengiz Erdenet'in emrini alıp düşmanlarına karşı çıkacak? Bunların hepsi yeni videolarımız olacak arkadaşlar. Ben size tüm haberlerini vereceğim. Her bildiğim her konuyu anlatacağım. Haftada 3 video yapmayı planlıyorum. Peki yani ne kadar isterseniz o kadar da yapabiliriz. Fragmanlardan sonra kesinlikle video olacak. Dün çekemem nedeni biraz hastaydım da arkadaşlar. O yüzden özür diliyorum sizlere. Kendinize iyi bakın. Haydi bakalım. Allah'a emanet olun. Şunu da bir yakalım. Boom. Çukur yansın.